Selamünaleyküm değerli müşterilerimiz, iş ortaklarımız ve bayilerimiz. Saypos Para Çekmecelerin hazırladığı yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün size Ingenico Moe 5000F ya da Ingenico ID280 yeni nesil yazar kasa postlarla uyumlu orta boy manuel para çekmecesi ürünümüzden bahsedeceğim. Ürünümüz 4 tane kağıt para, 5 tane bozuk para bölmesi var. Bozuk para tepsi kaldırılabiliyor. Ön panelde gizli evrak haznesi mevcut. Çekmeceyi açmadan evraklarınızı buradan atabiliyorsunuz. Ürün manuel kullanıma uygundur. Anahtarıyla açılabiliyor. Anahtarı sola çevirdiğinizde açılır. Para tutucuları metaldir. Ürün aynı zamanda Ingenico yazar kasalarla uyumludur. Şöyle kilidini açalım. Nakit tuşuna bastığınızda çekmece açılabiliyor. Şöyle tekrar gösteriyorum. Dokunmatik ekrandan nakit tuşu demeniz yeterli. Aynı zamanda fiziki olarak yeşil düğmeye bastığınızda da direkt açılır. Yazar kasa posu olmayan müşterilerimiz için kolay açma butonunu tavsiye edebiliriz. Kilit mekanizması uzun ömürlü olur. Aynı zamanda her defasında anahtarı çevirmekle uğraşmazsınız. Pratiklik sağlar. Kolay açma butonu ek ücrete tabidir. Çift taraflı yapışkanı vardır. Kasanın sağına ya da soluna yapıştırabiliyorsunuz. Bunun dışında masa altı montaj askı aparatı ek ücrete tabidir. Şöyle ters L şeklinde kasayı vidaladıktan sonra masanızın altına havadan asılı kalacak şekilde monte etmeye yarar. Askı aparatlarının yanında vidalarını, sunta vidalarını, matkap uçlu vidaları ve pulları da gönderiyoruz. Ingenico yazar kasa şarj cihazı üzerindeyken açılır. Şu gördüğünüz ışık sarı renk olması lazım. Eğer kırmızı yandığı takdirde seyyar konumdadır ya da çevrim dışı moddadır. Çevrim dışı moddayken, yani yazar kasa şarj cihazı şarj etmezken çekmeceyi açmaz. Şarj dolarken şu ışık sarı renkteyken çekmeceyi direkt yazar kasadan açabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Seyyar konumdayken açılmaz. Şu an yanlışlıkla elimiz başka bir düğmeye dokundum. Şu pozisyondayken çekmece açılmaz. Yani dediğim gibi şu an gördüğünüz gibi kırmızı renk yanıyor. Yazar kasanın üzerindeyken şöyle gördüğünüz gibi sarı renk oldu. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.